Herkese yeni bir videodan tekrardan merhaba arkadaşlar. Hepiniz e, yeni bir Arduino videosuna hoş geldiniz. E, bu videoda arkadaşlar Arduino'daki temel değişken türlerini ve e, onların ne işe yaradıklarını göreceğiz arkadaşlar. E, umarım bu video yararlı olur size. E, o zaman hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, e, şu an gördüğünüz üzere şeyimizi oluşturdum. Arduino projemizi oluşturdum. E, bu videoda anlatacağım arkadaşlar değişken türleri olduğu için biraz basit bir konu diyebilirim. Yani hepiniz rahatça anlayacağınızı düşünüyorum. İlk olarak arkadaşlar buradan void setup ve void loop'tan başlayalım isterseniz. Bunlar e, şeyde Arduino'da vazgeçilmezlerden biri. Void setup ve void loop arkadaşlar C Sharp'ta, yani Unity'de oyun geliştirirken, e, C plus plus'ta oyun, e, uygulama yaparken ve nokta net'te uygulama yaparken karşımıza çıkıyor arkadaşlar. E, bu arkadaşlar zaten bunu Unity'den Unity bilenlerin çoğu aşinadır. Void setup arkadaşlar projemizi çalıştırır çalıştırır çalıştırmaz e, çalışacak kodlar arkadaşlar. Bu kodlar sadece bir kere çalışır. Tabi buraya içine döngü kurmadığınız sürece içindeki kodlar sadece bir kere çalışır. E, ondan sonra loop'a geçer. Eğer loop içi boşsa da işte program direkt sonlanır. Eğer loop'un içinde bir kod varsa ya da bir döngü varsa o zaman e, arkadaşlar kod devam e- çalışmaya devam eder. Loop'un içindeki kodları okur ve ona göre e, bize bir şey yapar. O kodları bize döndürür. O zaman hadi gelin e, değişkenlere başlayalım. Zaten setup ve loop arkadaşlar çok basit bir şey. Yani ileride video videolarda kod yazarken de göreceksiniz arkadaşlar tam olarak ne işe yaradıklarını. E, buradan gelelim. İlk değişken türümüz olan, hatta direkt şöyle yapalım arkadaşlar. Değişken türlerimiz şunlar. Integer, string, float, double, e, pardon, float, float ve boolean arkadaşlar. Bizim dört tane ana e, değişken türümüz var. E, ondan sonra arkadaşlar bunların çoğu sayı, sayısal, çoğu da metinsel arkadaşlar. Yani iki tanesi sayısal, iki tanesi metinsel diyebilirim. Aslında bir tanesi mantıksala giriyor. Integer ve float bize sayısal veri döndürüyor. String e, yazısal, yani sayı, e, bize metin döndürüyor. Boolean da arkadaşlar mantıksal. E, dediklerimden bir şey anlamadıysanız arkadaşlar eğer çok normal. Hemen örnekle göstereyim. Buradan integer Diyelim ki A diye bir değişken oluşturalım. Mesela buna integer olduğu için sadece sayı atayabiliyoruz. Mesela Bilal diye şey atayamam arkadaşlar. Ee, ya da işte Mehmet, Ahmet, işte Ayşe gibi isimler koyamam. Sadece sayı koyabilirim arkadaşlar. Yani buraya ya işte, işte aklına gelebilecek tüm sayılar gelebilir arkadaşlar ama int'in de bir sınırı var. Int'ten sonra arkadaşlar bir tane daha değişken türümüz vardı. Onu daha demin unutmuşum. Şimdi aklıma geldi. Long arkadaşlar. Long da e, çok büyük sayıları almamızı sağlıyor. Float değil de double olması lazımdı arkadaşlar. Yanlış yazmışım. E, long uzun daha büyük sayıları almamızı sağlıyor. Double küsuratlı sayı almamızı sağlıyor. Integer de tam sayı ama long'dan daha küçük sayılar almamızı sağlıyor arkadaşlar. Ee, mesela buna mesela on diyelim. Integer b diyelim eşittir. Hmm, buna ne diyelim? Diyelim buna, hatta bu integer olmasın, bu string olsun. Pekiştirmesi açısından hatta long yapalım. Mesela arkadaşlar long b deyip bunu da mesela şöyle şöyle bir şeyler salladım. Bunu da işte şöyle şöyle şeyler salladım. Ve bunu çalıştırırsak arkadaşlar buradan. Zaten Arduino'da, Arduino'da bir sensör kullanmayacağımız için e, Arduino'muzu şey yapmadım arkadaşlar. Kamerayı vermedim. Sadece ekranda bir şeyler yapacağız. Sonra bu değişken türleri arkadaşlar. Buradan çalıştıralım. Ve gördüğünüz üzere yükleniyor diyor ve bu da bittikten sonra yükleme bitti dedi. E bak baktınız buradan hiçbir şey görmüyorsunuz. Buradan araçlara gelip seri port ekranına gelmemiz gerekiyor. Ve buraya geldiğimiz zaman arkadaş yine hiçbir şey görmeyeceğiz. Çünkü bunları ekrana yazdırmadık. Ee, Arduino'da arkadaşlar birkaç tane sintaks e, kuralları var. Bunlardan biri en sona ve en önemlilerinden biri. En sona e, noktalı virgül gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu Java'da da böyle, C Sharp'ta da böyle, C plus plus'ta da böyle, C'de de böyle arkadaşlar. Yani çoğu dil bunu kullanıyor arkadaşlar. Mesela ben bunu yazmasam program direkt hata verecek. Ya bundan önceki şeyinde şu ya da şu gelmesi gerekiyor diye. Biz hemen buradan süslü parantezimizi koyduğumuz zaman buradan gördüğünüz üzere hiç hata vermeden çalışıyor arkadaşlar. Ee, onun dışında bizim buradan gelip mesela ekrana yazdıracağız arkadaşlar. Gelsek buradan direkt serial e, serial nokta print ln, ln desek ya da print desek, a desek mesela yine hiçbir şey görmeyeceğiz. Çünkü e, şeyi başlatmadık. Süs noktalı virgül koymayı unuttum. Çünkü e, serial ekranımızı başlatmadık. Gördüğünüz üzere şu an şuradan bakacak olursak.
Seri port ek- ekranından. Gördüğünüz üzere hiçbir şey yazdırmadı. Bunun sebebi arkadaşlar, bizim gelip buradan başlatmamız gerekiyordu. Onu da şöyle yapacağız. Ee, serial nokta begin, ondan sonra dokuz bin altı yüz baud yapsak bize uygun. Aa, şunu kapatmayı unuttum tekrardan. Yine kapatmamışım ya. Ne yapıyorum? Şunu kapattık. Ve tekrar çalıştırıyoruz arkadaşlar. Ve hata vermedi. Hemen port ekranına gelirsek. Seri port ekranına. Burada eksi beş bin elli yedi yazdı. Çünkü arkadaşlar integer bu kadar büyük sayı alamıyor. Bu kadar büyük sayı alamadığı için mesela on yapsaydım bunu bize norm-, düzgün bir şekilde yazdıracaktı. Ee, çünkü düzgün bir, yani o kadar büyük sayıları alamıyor. Gördüğünüz üzere on diye bize yazdırdı. Gelseydik buradan long yazdırsaydık ne yapacaktı? Çünkü long sonuçta böyle büyük sayıları alabiliyor. Hemen bakalım. Long arkadaşlar gördüğünüz üzere yazdırdı. Bizim ya, şey yaptığımız değeri. Ama bu da en fazla bunu yazdırabildiği için bu kadar yazdırmış arkadaşlar. Ben biraz abarttım. Mesela bunu dokuz bin, dokuz bin böyle bir şey yapsak. Bu bunu rahat yazdırır. Hatta çok büyük yaptım gibi. Şunu silsek. Şu an bunu rahat rahat yazdırır arkadaşlar. Çünkü onun sayı kapsama alanında gördüğünüz üzere yazdırdı. Bir de stringler var arkadaşlar. String de şu şekilde. String c eşittir. Mesela Bilal dedim. Bilal dedim ve çalıştırdım. Tabi yazdırma, yazdırmadığımız için hata verdi. Şimdi S'sini büyük yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Buradan S'sini büyük yaparsak ya da küçük küçük yapıyorduk. Ya. Büyük yapmamız gerekiyor arkadaşlar normalde bizim. String C yaptıktan sonra e, buradan gelip buradan C'yi yazdırırsak anlayacaksınız arkadaşlar. Ve buradan şimdi Bilal gelecek. Ve Bilal'i yazdırdı. Biz bunun içine gelseydik mesela, mesela beş deseydik bize yine yazdırmayacaktı. Çünkü e, hatta direkt hata verdi, gördünüz mü? İşte bayağı büyük, bayağı çok şeyler yazdı. Kısaca arkadaşlar hatayı size anlatayım. String sayısal değer alamaz diyor. Buradan gelip tekrardan Bilal yapıp çalıştıralım.
Hemen buradan çalıştı. Ve yine Bilal yazdırdı arkadaşlar. Ee, gelin double'a bakalım arkadaşlar. Buradan double vardı. Double d eşittir. Mesela altmış beş virgül yirmi üç yaptım. Ve bunu buradan double olarak yazdırdım. Şunu nokta yapmam lazım arkadaşlar. Böyle çalıştırırsak hemen gördüğünüz üzere hata vermedi arkadaşlar. Seri port ekranında da altmış beş nokta yirmi üç yazdırdı. Bu double arkadaşlar bize zaten sadece no-, bize ondalık dönebiliyor. Eğer gelseydik buna tam sayı yazsaydık bile bize altmış beş nokta sıfır sıfır olarak yine ondalığa çevirecekti arkadaşlar. Çünkü double sadece ondalık sayı alabiliyor. Ee, şey alamıyor. Gördüğünüz üzere. Integer bir sayı alamıyor. Sonra gelseydik buradan boolean deseydik mesela. Boolean. Boolean değil, bool. Bool f e deseydik eşittir. Mesela buna mesela Ali yazamam. Gördüğünüz gibi. Buna mesela gelip on yazamam. Buna gelip otuz kırk üç, e, kırk üç nokta altmış beş altmış üç yazamam. E ne yazabilirim diye soruyorsanız, şunu kapatmayı unuttuk arkadaşlar. E ne yaza-, ne yazabiliriz diye soruyorsanız, hmm, tabii ki de doğru ya da yanlış. Yani true ya da false. True ya da false yazabiliriz arkadaşlar. Mesela geldim buradan true yazdım. Çalıştırdım. Gördüğünüz üzere bize hata vermedi. Buradan hatta E'yi yazdırırsak tekrardan çalıştırıp hemen çalışacak. Bize true bir yazdıracak. bir arkadaşlar true demek. Eksi bir yazdırırsa false demekti diye hatırlıyorum. Yani uzun süre olmuş boolean kullanmayalı. Hemen bakalım. Ya da sıfırda yazdırabilirdi. sıfır yazdırdı arkadaşlar. E, sıfır ya da bir dönüyor yani bilgisayarın şey op, e, oktal kodları gibi. sıfır bir sıfır bir sıfır sıfır bir falan yazdırıyor işte o doğru, o da işte boolean bir şey olduğunu gösteriyor. Ya, değişken türlerimiz bu kadar arkadaşlar. Ee, umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Anladıysanız, anladıysanız like atıp abone olabilirsiniz arkadaşlar.
O zaman bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.